Dostlar selam. Yine bir uzun yol videosundayız. Bugün nereye gidiyoruz? İstanbul'dan Erikli tarafları, Gökçetepe Tabiat Parkı ya da Erikli Kamping alanı, bilmiyoruz nereye gittiğimizi tam olarak. Yola çıktık, hazırlandık, eşyalarımızı hazırladık, her şeyimizi hazırladık. Görüntülerde de gördüğünüz gibi tam donanımlı çadırımızla, kamp malzemelerimizin tamamıyla eşimle beraber yola çıktık. Spontane. Yani büyük ihtimalle Erikli Kamping ya da Gökçetepe Tabiat Parkı, Gökçetepe kamp alanı. Tamam mısın Meviş? Hadi bakalım. Şu an Tekirdağ'a yakın bir yerlerdeyiz arkadaşlar. Küçük bir mola verdik. Benzinimizi, yakıtımızı aldık. Tekrar yola çıktık. Şöyle Insta'mızı da açalım. Yağmur yağıyormuş şu anda İstanbul'da. WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlar yazdılar. Biz yağmurdan kaçtık. Sabah erken çıktık. Onu hesap ederek çıkmıştım evden. İnşallah bakalım yağmur yağmazsa güzel bir yolculuk olacak. Arada sırada duruyorum arkadaşlar. Hani malzememiz çok olduğu için malzemelerimizi tekrar sağlamlaştırıyoruz. Keşan üzerinden gitmeyi düşünüyorum o bölgeye. Zaman buldukça eşimle beraber uzun yola çıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu zaman bulamıyoruz da biz öyle zaman ayırıyoruz kendimize. Kaçamak yapıyoruz. Aynı zamanda sizlere video çekmek için, içerik üretmek için böyle turluyoruz. Bu videomuzda soloyuz arkadaşlar. Yani başka motor yok. Ya pazar bugün. Bizim dönüşümüz pazartesi olacak. Diğer arkadaşlar maalesef pazartesi günü, diğer gruptan arkadaşlarımız maalesef pazartesi günü çalıştıkları için sabah erkenden, yani ben öğlene doğru falan geri dönmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi Tekirdağ civarlarındayız. Tekirdağ'a yaklaşıyoruz. Yolda güzel arkadaşlarla karşılaşıyoruz. Bir bayan arkadaşla karşılaştık. Öyle o da kendi başına çıkmış turlamaya. Pazar günü böyle bir tur yapalım demiş. Onunla karşılaştık. Biraz sürdük. O geri döndü. Yine bir başka bir arkadaşla yine karşılaştık. Beraber bayağı bir 20-25 kilometre beraber sürdük. Yollar keyifli arkadaşlar. İstanbul'un kalabalığından, İstanbul'un trafiğinden, yoğunluğundan, pazar günü olmasına rağmen İstanbul'un keşmekeşinden arkadaşlar kaçmaya çalışıyoruz. Zaman buldukça, zaman yaratabildikçe. Evet, Tekirdağ'dayız arkadaşlar. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nin yanındayız. Evet. Şu taraf Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi. Yurt binası, işte fakülteler, meslek yüksekokulları bu bölgede arkadaşlar.
Sol tarafımız Değirmen Altı. Biz buradan transit geçeceğiz Tekirdağ'dan çünkü bir önceki durduğumuz yerde kahvaltımızı falan yaptık. Benzinimizi aldık Tekirdağ'dan girmeden önce. Tekirdağ'a transit geçmeyi düşünüyoruz. Biraz şöyle çevre yolu falan geçeyim arkadaşlar. Birazdan tekrar açacağım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Tekrar birlikteyiz dostlar. Şöyle size güzel bir manzarayı göstermek istedim. Gidiş yolculuğumuz pazar günü olduğu için arkadaşlar o yöne doğru gidişimiz gayet, yollarımız boş. Manzara izleye izleye rahat rahat gidiyoruz. Bu arada sizlerle biraz sohbet etmek istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki videolarımızda Honda Forza, PCX, Honda ile ilgili videolar yapmıştık. İşte aramalar, bayi ziyaretleri, başvurular falan, sıraya yazılmalar. Bunları yapmıştık arkadaşlar sizlerle. PCX sorunu büyük ölçüde çözüldü arkadaşlar. Piyasada PCX çok fazla var. Geçen Hasanpaşa'ya gitmiştim biliyorsunuz. Çanta almak için, top case almak için. Orada birkaç tane bayide Honda Forza olduğunu da gördük arkadaşlar. Honda Forza olduğunu da gördük. Honda Forza var bayağı bir. Ha, bizim yazıldığımız bayiye geldi mi Honda Forza, aramadılar. Hani Niş Bakırköy bayiye yazılmıştık. Aramadılar. Hani demek ki o bayiye gelmedi. Ya da geldi de bizi aramadılar büyük ihtimalle. Honda'daki sorunlar bu şekilde. Dostlar biliyorsunuz bizim bir WhatsApp grubumuz var. Aynı zamanda WhatsApp, Telegram ve Facebook gruplarımız var. Yine Bora Moto TV adında. Hani bu gruplara girmek isteyen arkadaşlar hani Instagram'dan beni takip edebilir. Bora Moto TV Instagram adresinden beni takip edebilir. Oradan DM'den bana yazarsanız işte ben de WhatsApp grubuna girmek istiyorum. İşte Kymco kullanıcısıyım, X-Max kullanıcısıyım, Forza kullanıcısıyım ya da diğer motorların kullanıcısıyım. Ben de grubunuza girmek istiyorum. Hani grubumuzda şöyle etkinlikler var arkadaşlar. Motorunuzla ilgili teknik bilgiler, aksesuarlara ulaşma linkleri. Hani Telegram'da bir depo oluşturduk. Burada bu depomuzda aksesuarları nasıl alabilirsiniz? Yurt dışından nasıl getirtirsiniz? İstanbul içerisinde bizim motorlarımıza hangi servisler bakıyor? Hangi özel servislerde İstanbul'da hangi özel servislere gidebiliriz? Bununla ilgili teknik bilgiler, bununla ilgili işte servis bilgileri, aksesuar bilgileri gibi bir Telegram grubu oluşturduk. Oradan depodan yararlanabiliyorsunuz. Aynı zamanda WhatsApp'ta herhangi bir sorununuz olduğu zaman WhatsApp'tan yazdığınız anda 100 bin, 200 bin, 300 bin, 500 bin kilometre tecrübeli arkadaşlarımız, ustalarımız, servis sahibi ustalarımız mevcut. Oradan sizlere yardımcı oluyor. Yurt dışından parça getirirken nasıl getirtilir? Artık yani şu anda biraz zor getirtiliyor ama yine de getirten arkadaşlarımız var. Malossi Bilal'imiz var.
Mehmet kardeşim var, Mehmet Usta var. Her türlü parça desteğinde sizlere yardımcı oluyor. Bunların tamamı arkadaşlar hani sadece kanalımıza abone oluyorsunuz, üye oluyorsunuz. Hani katıl olup olmamanız önemli değil. Katıla da girerseniz katıl 2,5 lira arkadaşlar. Yani katıla girseniz ne olur, girmeseniz ne olur. Katıla girip girmemeniz de çok önemli değil arkadaşlar. Sadece biz bir grup oluşturduk. Güzel bir arkadaşlık oluşturduk. Güzel bir grup oluştu. Birlikte beraber seyahatlere çıkıyoruz. Güvenli bir şekilde kamplara çıkıyoruz. Hani önceki videolarımızda da görmüşsünüzdür. Kamplarımız gayet güzel, zevkli geçiyor, keyifli geçiyor. Yani birkaç tane kampı çektim sizler için. Hani görün nasıl olduğunu. Hem kampa giderken güzel bir sürüş gerçekleştiriyoruz. Toplu sürüş güzel oluyor. Aynı zamanda kampta eğlenceli oluyor. Masrafları minimum düzeyde tutarak arkadaşlar çok güzel kamplar gerçekleştiriyoruz. Gelmek isteyen, gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi Instagram'dan bana DM'den ulaşsın. Bu arkadaşlara hemen WhatsApp grubumuza, Telegram grubumuza, Facebook grubumuza alırız. Ya gelmek isteyen arkadaşları bekleriz grubumuza. Grubumuz da böyleydi arkadaşlar. Böyle yolumuz Keşanüstü gidiyoruz arkadaşlar. Gökçetepe'ye. Biliyorsunuz benim soyadım da Gökçe. <laughs> Gökçetepe'ye onun için gidiyoruz. Gökçetepe kamp alanına gidiyoruz. Bakalım güzel bir yer. Hava bir ara bir kapattı. Bir soğudu, üşüdük. Ama şu anda gayet güzel. Benzin aldıktan sonra 120, toplamda 180 kilometre geldik herhalde. Sonbaharda geliyor arkadaşlar. Yolda bazen bazı arabalar çok yakınınıza geç geliyor. Ama yol genelde iyi. Dikkatli olmak lazım. Kamp eşyalarınızı güzel bağlamak lazım. Güzel, dikkatli bir şekilde sarmak lazım. İnsanları tehlikeye atmamak lazım arkadaşlar. İnsanları tehlikeye atmadan güzelce, sakin sakin. Çünkü bu bir keyif işi. Keyfe gidiyoruz. Acelemiz yok. Ne olmuş da tam göremedim. Trafik kazası olmuş. Aa, tır ters dönmüş. Trafik kazası olmuş burada arkadaşlar. Trafik kazası olmuş burada şu anda. Jandarma var, polis var. Büyük bir trafik kazası herhalde. Evet, bayağı büyük bir trafik kazası. İki tane tır kaza yapmış şu anda. Ekipler yoldan kaldırıyor. Evet arkadaşlar, Malkara'ya geldik. Malkara'dan da transit geçeceğiz. Şöyle bir Malkara'yı size göstermek istedim. Etrafı bir görün. Hatta şöyle Insta'yı kaldırayım iyice. Şöyle bir Malkara'yı bir görün arkadaşlar. Malkara burası. Ben de ilk defa geldim bu bölgeye. Genelde hep aşağıdan ya otobana girerdik ya da diğer yoldan giderdik. Diğer otobandan.
Ya Çanakkale otobanı ya diğer otoban. Hani bu bölgeye çok girmezdik. Burası İpsala yolu. Şimdi Malkara'dan geçeceğiz. Malkara'dan sonra Keşan, Keşan'dan sonra aşağı ineceğiz. Burada hız koridoru var. Arkadaşlar uyardı, hız koridorunda bayağı bir ceza geliyormuş. Onun için hız koridorunda çok geçmek istemiyorum. Herhalde burası hız koridorunun sonuydu. Evet, artık hızlanabiliriz. Keşan'a ne kadar kalmış? Keşan'a 20 kilometre kalmış arkadaşlar. Hani çok yolumuz kalmadı. Keşan'dan sonra tam bilmiyorum ne kadar kilometre kaldığını da Keşan'da bir dururuz. Dönüşte trafik var ama bu yolu tercih etmemizin bir sebebi de o. Trafiğin tersine gitmek arkadaşlar. Evet dostlar, Keşan'a geldik. Manzara muhteşem ya. Şuraya bak arkadaşlar. Çok güzel bir manzarası var buranın. Çok beğendim. Seviyorum bu bölgeyi ya. Trakya çok güzel arkadaşlar. Şöyle şurada bir mola verelim dostlar.
Daha yol çok mu diyorum?
Yok, az kaldı ya. Keşan'dayız zaten. Buradan aşağı döneceğiz. Evet arkadaşlar. Bir mola verelim. Bir çay kahve içelim. Bir sigara molası verelim. Birazdan görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Şöyle motoru da size bir göstereyim. Motor full yüklü. Evet arkadaşlar, Gökçetepe kamp alanımıza geldik. Bu bölgeye kuracağız. Güzel yer. Herkes kampta. Beğendik. Hem deniz hem orman iç içe. Şöyle de size göstereyim. Bir uzun yol videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Güzel sürüşleriniz, keyifli sürüşleriniz olsun. Videomuzu beğenirseniz, yorum yaparsanız çok seviniriz. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.